Şimdi sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları,
Silah arkadaşlarım, ilimizin hayırsever iş insanları, bugün burada İl Emniyet Müdürlüğümüze tahsis edilen ve Jandarma Teşkilatımıza tahsis edilen araç, araçları hizmete almak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bugün teslim edeceğimiz araçlarımız özellikle asayiş, devriye ve trafik hizmetlerinde resmi olarak kullanılacağından emniyet güçlerimizin sahadaki görünürlüğü artarken çalışmalarında hız ve etkinliği sağlayacaktır. Bu araçların teşkilatımızın moral ve motivasyonu yükselteceğini ve halkımızın huzur ve güvenliğini sağlamada önemli bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Bu hizmet araçlarının teşkilatımıza ve Yalova'mıza kazandırılmasına katkı sunan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, Sayın Emniyet, Emniyet Genel Müdürümüze, Sayın Valimize, Türk Polis Teşkilatı'nı güçlendirme bakımından ve Yalova halkından bu kampanyaya destek veren çok kıymetli iş insanlarımıza şahsım ve teşkilatım adına şükranlarımı arz ediyorum. Bu vesileyle teslim edeceğimiz araçların İl Emniyet Müdürlüğümüze, jandarmamıza ve ülkemize, ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılarımla.
Jandarma Komutanı. Sayın Valim, Milletvekilimiz, Sayın Başsavcım, Komisyon Başkanımız, Baro Başkanım, Belediye Başkanım, aynı görevi paylaştığımız İl Emniyet Müdürümüz, değerli konuklar, protokolümüzün değerli üyeleri, basın mensupları, Emniyet Teşkilatımızın ve İl Jandarmamızın değerli güzide personelleri, hepinize bu törene hoş gel- geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Bugün burada görevimizi daha etkin ve daha hızlı bir şekilde yerine getirebilmemiz için jandarma ve emniyet teşkilatına yeni tahsis edilen araçların teslim törenini gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Bu araçlar emniyet ve jandarma teşkilatımıza ülkemizin güvenliğini sağlama misyonunu yerine getirirken önemli bir güç kazandıracaktır. Geniş coğrafyamızda şehirden köylere, dağlardan ovalara kadar her noktada vatandaşıma, vatandaşımıza hizmet götürürken etkinliğimizi artıracak bu yeni araçlar görevlerimizi daha hızlı ve etkin yerine getirmemizi sağlayacaktır. Modern teknolojilerle donatılmış bu araçlar kolluk gücünün caydırıcılık ve müdahale gücünü daha da artıracaktır. Zorlu arazi koşullarında, trafik denetimlerinde, acil müdahalelerde ve suçla mücadelede bizlere büyük bir avantaj sağlayacak bu araçlar halkımızın huzurunu koruma yolundaki kararlılığımızı daha da pekiştirecektir. Devletimizin bizlere sağladığı imkanlarla vatandaşlarımızın huzuru ve güvenliği için üzerimize düşen görevi eksiksiz yerine getireceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Daima hazır, daima güçlü, daima görev başında olacağız. Yeni araçların kurumlarımıza kazandırılmasını sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza, Jandarma Genel Komutanımıza ve Emniyet Genel Müdürümüze, ilde de bu konuda bize destek veren Sayın Valimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Görevlerimizi daha etkin bir şekilde yerine getirmemize olanak sağlayacak bu araçlarla milletimizin huzur ve güvenliği için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu vesileyle yeni araçların teşkilatlarımıza hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum. Arz ederim.
Sayın Başsavcım, Adalet Komisyonu Başkanım, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, iş insanlarım, jandarma ve emniyet teşkilatımızın güzide çalışanları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ülkemiz genelinde İçişleri Bakanlığımızın başlattığı kampanya çerçevesinde ilimizde emniyet ve asayiş hizmetlerinin daha da güçlendirilmesi adına önemli bir adım atılmıştır. Kampanya kapsamında emniyet ve jandarma hizmetlerine araç desteği sağlanarak il merkezimizde, ilçelerimizde ve kırsal alanlarda trafik ve güvenlik hizmetleri güçlendirilmektedir. Bu sürece iş dünyası ve hayırsever vatandaşlarımızın her zamanki gibi değerli katkılarıyla birlikte büyük bir başarıya imza attık. Toplamda otuz iki aracın önemli bir kısmı, yirmi tanesi trafik hizmetleri için ayrılmış olup, araç alımlarının bir bölümü genel bütçeden, bir bölümü de hayırsever iş insanlarımızın katkılarıyla temin edilmiştir. Burada bulunan ve bulunmayan tüm hayırsever iş insanlarımıza ve bu sürece katkı sunan herkese şükranlarımı sunuyorum. İlimiz hem turizm hem de sanayi açısından büyük bir potansiyele sahip bir kenttir. Bu nedenle güvenlik hizmetlerimizi her geçen gün daha ileri taşımak, hem teknolojik altyapımızı hem de personel sayımızı artırarak kentimizi en güvenli şehirler arasında en üst sıralara taşımak hedefimizdir. Sahil Güvenlik Komutanlığımız, Emniyet ve Jandarma Teşkilatımız kendini Türkiye yüzyılına hazırlarken onları her türlü teknik, teknolojik imkanlarla donatıyoruz. Sürekli güçlendirdiğimiz bu teknik ve teknolojik altyapıyla birlikte güvenlik hizmetlerimizde her geçen gün büyüyen bir başarı ivmesi yakaladık. Kolluk kuvvetlerimizin sahadaki dikkatleri ve çalışmaları sayesinde çok güzel sonuçlar aldık. iki bin yirmi dört yılı içerisinde Yalova'da kişilere karşı işlenen en önemli on suçta yüzde yedilik, mal varlığına karşı işlenen yedi önemli suçta ise yüzde otuz dokuzluk bir azalma kaydedilmiştir. Özellikle evden hırsızlık yüzde elli dokuz, otodan hırsızlık yüzde altmış sekiz, iş yerinden hırsızlıkta ise yüzde kırk sekiz oranında düşüş gerçekleştirilmiştir. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında ise bin yedi yüz kırk yedi kişi yakalanmış, bunların yüz on üçü tutuklanmış, toplamda kırk bir kilo uyuşturucu madde ele geçirilmiştir.
Aranan iki bin sekiz yüz otuz dört şahıstan sekiz yüz dokuzu tutuklanmış. Bu alandaki çalışmalarımız da aralıksız devam etmektedir. Bugün emniyetimize ve jandarmamıza teslim edeceğimiz araçlarla inşallah gücümüze güç katacağız. Yeni araçlarımızın kazasız belasız hayırlı görevlerde kullanılmasını temenni ediyor, şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere İçişleri Bakanımız, katkı sağlayan hayırseverlerimize bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. İnsan hak ve özgürlüklerinin, can ve mal güvenliğinin her türlü tehdide karşı güvence altına alınması için canla başla sahada çalışan emniyet ve jandarma teşkilatımıza teşekkür ediyor, görevlerinde başarılar diliyorum. Rabbim veren bütün arkadaşlarımıza, özellikle iş insanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, bismillah.